Merhaba Zeytinburnu, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Her şey çok güzel olacak mı? Kesinlikle. Bugün buradayız. Önemli bir konu konuşacağız. Önemli bir konu konuşacağız. Bugün ben size Zeytinburnu ile ilgili birçok şey sıralayabilirim. Kazlıçeşme'de otuz yıldır çözülemeyen imar planlarından Zeytinburnu sahilindeki Balkan Parkı'na, Topkapı Deprem Parkı'ndan İSKİ için bu bölgeye yaptırılmış bir milyar liralık yatırıma birçok konuya girebilirim. Ama bugün, bugün burada memleketimiz için çok önemli bir konuyu konuşmaya geldik. Milletçe çok önemli bir kararın arifesindeyiz. on dört Mayıs tarihi bir gün olacak. on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'ta gelecek adına bir karar vereceğiz. Çocuklarımız için, gençlerimiz için çok önemli bir karar vereceğiz. Dolayısıyla hep birlikte bu süreci iyi idrak etmeli ve ona göre çalışıp ona göre yol yürümeliyiz. Öncelikle yarın İstanbul'da Maltepe miting alanında sizi bekleyenler var. Sizi bekleyenler var. Millet İttifakı Maltepe'de olacak. Mansur Başkanımız Maltepe'de olacak. Ben de orada sizleri karşılayıp ev sahipliği yapacağım. Hep birlikte ev sahipliği yapacağız ve hep birlikte on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşılamaya hazır mıyız? Güzel. Sevgili dostlarım, bakınız, ne yazık ki bugünün iktidarı insan ayırmayı, insanları birbirinden uzaklaştırmayı, partizanlığı, kutuplaştırmayı, bakın bu ülkenin hükümeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir başka partide diye yapmadığı engelleme kalmadı.
Ve birçok şehirde bir başka partiden ise oraya selam bile vermiyorlar. Ülkeyi, devleti, mekanizmaları partizanlaştırdılar. Devletin, devletin valisi olur, devletin kaymakamı olur. Şimdi bunların döneminde hükümetin kaymakamı, hükümetin valisi şekline dönüştü. Ben, ben bu ülkenin bürokratları adına, devletin emek verip yetiştirdiği memurları adına da üzülüyorum. O insanları da zorda bırakıyorlar. Memleketi neredeyse Cumhuriyet'in yüzüncü yılına kadar bu denli partizan bir dönemi hiçbir dönem yaşamadı. Ve adaleti yerle bir ettiler. Liyakati, eğer bir insan liyakatiyle bir yere gelmek istiyorsa bu mümkün değil. Ama bir yerde tanıdığı dayısı, partilisi varsa o zaman mümkün. Böyle bir süreç ortaya koydular. Gençlere soruyoruz. Diyoruz ki siz bir işe girmek için çalıştı, çalışıp çabalayıp liyakatınız varsa girebilir misiniz? Hayır diyorlar. Dayımız varsa gireriz, başka giremeyiz. Gençler umutlarını bu ülkede değil, başka ülkelerde aramaya başladılar. Çocuklarımızın eğitimle ilgili çok ciddi sorunları var. Artık eğitimde öyle bir eşitsizlik var ki çocuklarımızın eğitimle ilgili annelerimizin, babalarımızın umutları kalmadı. Mutfakta yangın var ve bu ülkeyi neredeyse iki yıldır büyük bir enflasyon girdabı içine soktular. Dövizle yarışan ve dövizle bu ülkeyi yöneten bir ekonomi anlayışı ortaya koydular. Çok zengin daha çok kazanıyor, fakir elindekini kaybetmiş durumda. Gelir adaletsizliği belki de dünyanın en ön sıralarına ulaşmış durumda. Mutfaktaki yangın zaten burada en iyi hanımefendiler bilir. Almış başını gitmiş. Fiyatlarla baş edilemiyor. Sevgili hemşerilerim, bunun tek sebebi var. Şu anda memleketin aklı, memleketin başı şunu söylüyor. Hükümet olarak deniyor ki ben bilirim, başkası bilmez, ben yaparım, doğrusu budur, ben ne dersem o olur diyen bir kişi var. Tek bir akıl var. Bu aklın değişmediği sürece, milleti millete emanet etmediğimiz sürece Allah muhafaza bizi uçurumdan aşağı yuvarlarlar. Onun için bu felaketten geri dönmek adına yapacağımız tek şey kaldı. Bu süreci ve bu sürece bizi taşıyan bu rejimi evimizin dışına atmak, def edip yollamak, def edip yollamak. Bu rejimi değiştireceğiz. Bu rejimi, bu sistemi değiştireceğiz. Bu yönetim anlayışını değiştireceğiz. Ben diyen aklı yollayacağız. Biz diyen aklı sistemin başına getireceğiz. Bu kadar net. Bu kadar net. Sevgili hemşerilerim, bakın. Bakın bu yönetim anlayışında bir kişi var ve bir avuç insan var. Her konu bu bir avuç insanın çemberin içinde dönüyor. Milletin hiçbir şeyden haberi yok. Halbuki bu memleketin her karış toprağı seksen altı milyon insana ait. Ama bunlar İstanbul'daki gibi yirmi beş yıl yönettikleri İstanbul'daki gibi İstanbul'u kendi malları, mülkleri zannettikleri gibi bu memleketi de kendi malları, mülkleri zanneder oldular. İstediği yeri, istediği kişiyi <laughs> senin Ekrem amca diyen diline kurban olurum ben. Kendi malı mülkü gibi davranan bu anlayışı ve bu sistemi dediğim gibi evin dışına koyacağız. Bu sistemi başımıza getiren kişi ve kişileri de tıpış tıpış evlerine yollayacağız. Evlerine yollayacağız. Sevgili hemşehrilerim, sevgili Zeytinburnular, bakın sonuca yaklaştık. on dört Mayıs'ta tarihi bir seçim var. Bu seçim, bu seçim milletin seçimi. Bu seçim parti seçimi değil. Bu seçim patatesle soğanın seçimi. Haklısın. Haklısın. Onlar ne derse desin. Milletin karnı aç. Çocuklar okula, çocuklar okula beslenme çantaları boş gidiyor. Dolayısıyla bu sorunları çözmek adına hep birlikte çalışmak zorundayız. Hep birlikte. on dört Mayıs'a kadar benim bütün hemşerilerimden, benim güzel hemşerilerimden, özellikle hanımefendilerden ve beyefendilerden, güzel ablalarımızdan, hepinizden istirhamım şu: komşularınızı ziyaret edin. Komşularınızla konuşun. Yüzü asık, döver gibi, söver gibi. Ya Allah aşkına, bak Allah aşkına. Kalkıyorlar milletin milliyetçiliğini ölçmeye kalkıyorlar, karışıyorlar. Senin alnına bir alet tutuyorlar, sen milliyetçisin değilsin diye konuşmaya çalışıyorlar.
Bunlardan zehirlenen birkaç insan sağda solda kırıcı dökücü laflar da ediyor. Bak milleti aldatıyorlar. Daha ileri gidiyorlar. Haşa sana cehennemlik, sana cennetlik demeye kalkıyorlar. Cenneti cehennemi bile bunlar, bunlar karar vermeye çalışıyorlar. Sözlerini, bakın sözlerini meydanlarda konuşarak söylüyorlar. Efendim dinle ilgisi yokmuş, ezanla ilgisi yokmuş, şunla ilgisi. Ya Allah aşkına ya, Allah aşkına sen kimsin de Allah'la kul arasına giriyorsun? Sen kendini ne zannediyorsun? Sen kendini ne zannediyorsun? Bu millet, bu milletin, bu milletin inancını, bu milletin milli duygularını ölçecek adam anasının karnından doğmadı, doğmadı, doğmadı. Bu milleti, bu milleti bir evlat gibi seksen altı milyon insanını kendi milleti, kendi özü, kendi canı, kendi ciğeri, kendi evladı gibi görmeyen akıl bu millete fayda veremez. Bu millet sevgi ister. Bakın devlet nedir biliyor musunuz? Devlet güçlü olacak. Her yönüyle güçlü olacak. Devlet savunma sanayinde de güçlü olacak. Ama ekonomide de güçlü olacak. Devlet teknolojide de güçlü olacak. Ama tarımda da güçlü olacak. Devlet eğitimde de güçlü olacak. Demokraside de güçlü olacak. Devlet özgürlükte de güçlü olacak. Her şeyde. Ama, ama, ama size bir şey hatırlatayım. Devlet vatandaşına karşı gücünü gösteren olmaz. Devlet vatandaşına neyini gösterir biliyor musunuz? Şefkatini, merhametini, adaletini, erdemini, ahlakını gösterir, ahlakını. Devlet, devlet güler yüzünü gösterir. Onun için, onun için deyin ki, onun için deyin ki artık yeter kardeşim. Biz surata asık adam istemiyoruz. Hadi evine, hadi evine. Git evindeki çoluğuna çocuğuna hizmet et. Eşine hizmet et. Bu millet, bu millet asık surat değil. Bu millet güler yüz istiyor. Şefkat istiyor. Konuşacak, konuşacak insanıyla. Gözünün içine bakarak konuşacak. Fırça atmak ne demek ya? Seninle aynı mı düşünecek illa herkes?
Kimin haddine fırça atmak? Sevgili hemşerilerim, güzel evlat, bana Ekrem abi diyen güzel adam. Bu çocuklar, bak bu çocuklar bunu unutmasın. Evet, bakın bunu unutmayın. Şu memleketin her karış toprağında senle ben eşitim. Senle ben eşitim. Kimsenin birinden bir gram farkı yok. Eşit hissedarlarıyız bu memleketin. Herkes haddini bilecek. Haddini bilecek. Haddini bildirmeye hazır mıyız? Güzel. O zaman dediğim gibi hanımefendilerden, beyefendilerden bu anlattıklarımı herkese anlatmasını istiyorum. Sevgili gençler, bölünmek yok. Sevgili gençler, özellikle ilk oyunu kullanacak gençler, yirmi beş yılınıza, otuz yılınıza, kırk yılınıza karar vereceksiniz. Ve sizler bu kararla bu memleketi ayağa kaldıracak neferler olacaksınız. Birleşe birleşe kazanacağınızı unutmayın. Hayallerinizi bu ülkede kurarak hayallerinizi bu ülkede gerçekleştireceksiniz. Biz de bu zemini hazırlayacağız. Gençlerin böyle çalışmasını istiyorum. on dört Mayıs'a kadar çalışacağız. on dört Mayıs günü sandıklarda görev almaya, sandıklarda varsa partiler üzerinden, yoksa Türkiye gönüllülerine üye olarak görev almaya, sandıklarda görevli müşahit olmaya ve ben oyumu kullandım evime gideyim yok. O gün Mayıs ayı on dört Mayıs her annenin anneler gününü kutlamaya, anneler gününü kutlayacağız ve sokakları, caddeleri, okulları, okulların önlerini vatan için, millet için, o canım bayrağımız için, güzel bayraklarınızla beraber bütün memleketin sokaklarını, caddelerini demokrasi şölenine çevirmeye hazır mıyız? Güzel. O zaman sözleştik. Zeytinburnu kararlı. Zeytinburnu kararlı. O zaman tek söz kaldı. Zeytinburnu her şey, her şey, her şey. Gördüklerinize söyleyin. Gördüklerinize deyin ki Ekrem Başkan bizi Zeytinburnu'ya çağırdı. Zeytinburnu'nda konuştu. Dedi ki aramızda kalsın, aramızda kalsın, kimseye söylemeyin. Ey millet, kazanıyoruz, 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 millet kazanıyor, millet, millet kazanıyor. Yarın Maltepe'de buluşmak üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla, kalın sağlıcakla.
Teşekkürler Zeytinburnu. Bugün bizleri bağrına bastığın için çok teşekkür ediyoruz. Tüm bayraklar havaya. Yarın on yedi otuzda Maltepe'de buluşuyoruz. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcılarımız bizlerle olacak.